Kim diyorsa Mahzuni'ye komünist, onun imanından şüphe etmeli. Böyle bir millete kim etse gasit, yedi sülalesin topa tutmalı, tutmalı, tutmalı dost dost. Örüm köküm gelmiş Orta Asya'dan, biz başkayız Amerika Rusya'dan. Öyle laf gelmesin bin bir kafadan. Ya bunlar delidir ya da sıtmalı, sıtmalı efendim hey. Hangi aşık peşkeş eder vatanı, hor görürler haksızlığa çatanı. Kına diye ton ton satar esrarı, kına diye ton ton esrar satanı. Hangi mahkemede taşa katmalı, katmalı, katmalı dost. Dost Mahzuni milletine kurbandır, kurban olduğundan yeri zindandır. Bana söven Milcanoğlu Milcandır. Onlar ekmek diye arpa yutmalı, yutmalı, efendim sultanım yutmalı dost.